Yeniden hoş geldin kanalıma. Bugün halk edebiyatına geçiyoruz. Halk edebiyatının genel özelliklerini konuşacağız. Çok kısa bir video olacak ama işine çok yarayacağına eminim. Çünkü dediğim gibi bunlar senin yol haritan. Halk edebiyatı nedir? Hatırlıyor musun? Ben sana geçiş döneminin sonuna geldiğimizde dedim ki geçiş döneminden sonra biz edebiyatı ikiye ayırıyoruz. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı. Hatırlıyor musun? Divan edebiyatı için sana şunu söylemiştim. Yüksek zümre edebiyatı, Arapçayı, Farsçayı çok iyi bilen, kendini medreselerde çok iyi geliştirmiş insanlar divan edebiyatı yapıyordu. İslamiyet öncesi halk geleneğini sürdüren, saz çalan halktan şairler halk edebiyatını sürdürüyordu. Biz şimdi İslamiyet öncesi Türk edebiyatı geleneğini sürdüren saz şairlerinin edebiyatını işleyeceğiz. Peki hazırsan başlıyorum dostum. Türk Halk Edebiyatı. Ezber yok, mantık var. Türk Halk Edebiyatı'nın nazım biçimleri, nazım türleri nelerdir acaba? Gel şimdi onları inceleyelim. Anonim halk edebiyatının nazım biçimleri mani, türkü, ninni, tekerleme. Tamam. Aşık tarzı halk edebiyatının nazım biçimleri neymiş? Koşma, semai, varsağı, destan. Harikasın. Aşık tarzı halk edebiyatının nazım türleri. Bak yandakiler nazım biçimleriydi. Şimdi nazım türlerine bakıyoruz, tamam mı? Aşık tarzının güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt, tekke tasavvuf edebiyatının nazım türleri ise ilahi, nutuk, devriye, şatiye. Tamam mı? Öncelikle bunların ne olduğunu bilelim. Biz zaten diğer videolarımızda bunları ben sana tek tek anlatacağım. Bunların her birini ayrı bir videoda çok detaylı bir şekilde ben sana anlatacağım. Peki halk edebiyatının genel özellikleri neymiş? Öncelikle şunu bilmen lazım. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı geleneğini sürdüren sözlü bir edebiyattır. Bak, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı geleneğini sürdürüyormuş. Tamam. İslamiyet öncesi Türk edebiyatının devamı niteliğindedir. Sözlü dönemin özelliklerine İslamiyet eklenmiş gibi düşünelim. Tamam. İslamiyet öncesinde olduğu gibi yarım kafiye kullanılır. Sık sık cinaslı kafiye de kullanılır. Tamam Emek hocam. Konular aşk, doğa, kahramanlık, özlem, yiğitlik. Harikasın. Doğaçlama şiir söyleme geleneği vardır, değil mi? Buna irticalen de derler. Sebebi sözlü gelişen bir edebiyat olmasıdır. Bak demek ki doğaçlama denen bir şey varmış. Aniden doğaçlama şiir söyleyebiliyorlarmış. Cönk adı verilen defterlerde toplanırmış. Bu çok önemli. Bunu yıldızla. Bunu yıldızla. Bak, halk edebiyatında yazılan eserler cönk adı verilen defterlerde toplanıyormuş. Devam ediyorum. Nazım birimi dörtlüktür. 17. yüzyıldan sonra aşık edebiyatında beyitlere de rastlanmaya başlar. Tamam. Demek ki 17. yüzyıla kadar nazım birimi dörtlük, 17. yüzyıldan sonra ara ara beyitlere de rastlıyormuşum, değil mi?
Hece ölçüsü kullanılır. Yine 17. yüzyıldan sonra aşık edebiyatında Aşık Ömer ve Gevheri ile aruz ölçüsü edebiyata dahil olmuştur. Divani, Selis, Kalenderi gibi nazım biçimleri kullanmışlardır. Aşık edebiyatı saz eşliğinde söylenir. Şiir ile musiki bir arada görülür. Güzel, bunu da not alman lazım. Belki paragraflarda çıkar. Mazmun adı verilen kalıplaşmış sözler vardır. Divan şiiri kadar yoğun değildir. Evet, bu mazmunlar daha çok divan şiirinde var. Halk edebiyatında da az da olsa görülüyor ama divan edebiyatındaki gibi anlaşılmaz değil. Daha basit, daha sade, daha anlaşılır bir şekilde gözüküyor. Mesela Nergis göz demekmiş, badem göz demekmiş, keman kaş demekmiş, kirpik ok, işte servi boylu. Halk edebiyatı 3 başlıkta ele alınır. Anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, tekke tasavvuf halk edebiyatı. Biz seninle bir diğer videoda şu anonim halk edebiyatından başlıyoruz. Sırayla teker teker hepsini video video hallediyoruz. Sen de çok memnun kalıyorsun, fırlayıp gidip soru çözüyorsun. Halk edebiyatına giriş bu kadardı. Benim sana anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi çok kısa bir video oldu. Pratik bir şekilde öğrenmen gerekeni öğren, sonra git soru çöz. Seni çok seviyorum. Kendine cici bak. Bay bay.